Bir ızdıraplının yolundayız. Bir ızdıraplının yolundayız ki peygamberlik müessesesi, peygamberlik ruhu Cibril'in zebercetten kanatlarıyla kapısını vuracağı ana kadar dahi o insanlığın derdiyle ızdırapla inlemiş. Garihira'ya çekilmiş. Sevir mağarasına koşmuş, Medine'ye ayrılmış. Bu akabe demiş, şu taif demiş durmadan dolaşmış. O kadar yanmış, yakılmış, o kadar ızdırak çekmiş ki, Kur'an onun bu ızdıraklarını tadil için فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ النَّفْسَكَ اَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِن۪ينَ İnanmıyorlar diye kendini öldüreceksin neredeyse. Öldürecektir. Burada bir tedip vardı. Bir itap vardı. Allah'la onun arasında böyle bir itap olabilir. Azım kurusun. Kur'an'ın ona itap ettiğini ben söyleyemem. Bana göre onda iltifat vardı. Allah ona diyordu ki, Ey benim canım, Habibim, sevgili. Kendine bu kadar eziyet etme. Sen tebliğ ile mükellefsin. İnandırma, Allah'a aittir. İnne kele tehdî men ahdeth. Velakin Allah yettebaysa. Sen istediğini hidayet edemez. Kalpleri açamazsın. O kilitleri çözemezsin. İmanı duyuramazsın. Evet ya Rabbi ben de elli seneli de hep bunun noktalandığını görüyorum. فَلَعَلَّكَ بَاحِيُ النَّفْسَكَ أَلَّا يَكُونُ مُؤْمِنِينَ <laughs> İnanmıyorlar diye ızdıraptan boğulacaksın. Hüzünden boğulacaksın. <laughs> Ve Kehif suresinde şöyle diyor. فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ النَّفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِلَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَد۪يثِ اَسَفًا Neredeyse kendini intihar edeceksin esefinden, üzüntünden. Şu Kur'an ki nur efşan indi, şu Kur'an ki semanın dili, şu Kur'an ki Allah'ın beyanı, şu Kur'an ki ilahi bir sofra, şu Kur'an ki onların arasında şu Kur'an ki onların arasında ama yetim, yetim. Canım çıksın. Yetim. Bir dünya'nın dilini bilmiyor. Ağlıyor bir dünya'nın dilini bilmiyor. Üç asırdır yetim. Babası öldü Kur'an'ın. İslam cemaat öldü. O benim yiğidim değil. Karşı bayra gömdüler. Kur'an yetim. Ve o nasır evvel titreyen elimden yuvarlanıp aşağıya gitmişti. On sene evvel de benim mücrim elimden. Millet onu ne zaman bıraktı? Hadisin ifadesiyle Kur'an bir vadide, onlar bir vadide, canım çıksın Kur'an ne zaman garip kaldı? Onu bilemeyeceğim ama bir hezeyanla, bir çılgınlıkla on sene evvel o benim elimden fırlayıp sizin sinelerinize çarptı bir dalga kırana çarpmıştır inşallah. <laughs> ben de talihsizliğe uğrayan, ben de hakaret gören, kurban olayım sana. Sizde destek bulmuştu. Size atıldı. Uyan yiğidim uykudan. Bak hala. Yıllar oldu gidelim. Ve Kur'an sahipsiz. Ve Kur'an sahipsiz. Ve Kur'an yetim. Ve Kur'an tanınmıyor. Çığlıklarınıza kurban olayım. Çığlıklarınıza kurban ol bazı bir çözeceksiniz. Onunla sinirlerimiz Pırıl pırıl ravdasında Resulullah tarafından dinleniyor. Azizun aleyhi, manittum, harisun aleykum. Sıkıntılarınız kendisini çok sıkan, size karşı çok hırslı olan, eğilmenizden rahatsız olan doğruluğunuza sevinç ve beşaşet beşaret içine giren Hz. Muhammed duyuyor sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu